Sevgili Özel Fitnat Koleji öğrencileri, saygı değmez burslular. Siz bu konuşmayı dinlerken ben çok uzaklarda olmayı dilerdim. Fakat okulunuz müdürsüz olmuyor değil mi? <clears throat> Neyse şekerler. Gelelim yapacağım duyuruya. Bu yılda her yıl olduğu gibi okulumuzda geleneksel yıl sonu balosu düzenlenecektir. Tabii 50 milyoncuk bir ücreti mukabilinde. Ama yok, kırarım vallahi bacaklarınızı ha. Çocuklar 50 milyoncuk ya. Alın, çoluğunuza çocuğunuza gösterirsiniz. Hem sonra ileride birbirinizi aramak için internet sitelerine başvurmayın değil mi? Şimdi gelmek isteyen öğrenciler Behlül Salağı'na isimlerini yazdırsınlar. Paracıkları da benim odama getirsinler. Hadi şimdi sınıflarınıza. Önden zengin öğrencilerimiz, arkadan ezikler, en arkadan da burslular girsin sınıfına hadi.
Kızlar, bu baloya mutlaka katılıyoruz. Zaten Ozan da gelecektir.
Ay sana ne Ozanlardan Kıvılcım? Ozan gelirse Selin'le gelir.
Ay Dilara'laşma İrem Su ya.
Evet İrem Su, Dilara'laşma. Birazcık kendin ol, özentilik yapma. Burada salaklığı ben yaparım.
Ay Allah Allah ya.
Şu Selin Ezi'nin gelmesine bir şekilde engel olmam lazım. Tabii Ozan bunu bilmeyecek. Bir de bunun üzerine balonun en güzel kızı ben olursam Ozan kesin benim olur. En son taktiğini uygulayacağız yani. Milyon kere de olsa deneyeceğiz. Mutlaka sonunda bir elektriklenme olacaktır değil mi? Kafanızda ampul yandı mı?
Çok kötüsün Kıvılcım, çok.
<laughs> Öyleyim değil mi ya? Hadi gidelim.
Gidelim hep beraber değil mi?
Olur mu abi? Amcalarına sormak lazım ilk önce değil mi?
Ya biliyorsunuz işte durum başından beri hep böyleydi.
Yani evet, sıkıldıysanız tek başınıza gidin.
Ben de gitmek istiyorum.
Nazlıcığım biz de gitmek istiyoruz ama önce Ekrem amcadan izin almamız lazım.
Hayatım, Ekrem amca ikna edersiniz. Aşkım bir tanem. Halledersiniz bu konuyu ya. Hem balonun en güzel kızı sen olacaksın.
Benim aşkımdan sonra tabii değil mi aşkım?
Balonun en güzel kızı ben olacağım.
Ekrem amcadan izin alabilirsek tabii.
Kızlar, yıl sonu balosu okulun en güzel gündür, tamam mı? Yani hiçbir kar tatili, hiçbir bayram tatili bu özel günün yerini tutamaz. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü okulun en güzel kızının yani benim kim olduğumun herkese bilineceği gündür de ondan.
Ay sen merak etme Kıvılcım, böyle seni gelin arabası gibi süsleyeceğiz. Sen benim zevkime güven.
Güvenmeyeceğimden emin olabilirsin Dilara. Neyse bu Selin Ezi var ya akşam Ekrem'den izin alacak değil mi?
Ve sen ona engel olacaksın.
Hayır olmayacağım çünkü balo için para isteyecekler.
Ha sen para almasına engel olacaksın.
Hayır olmayacağım.
Neye engel olacaksın Kıvılcım?
Hiçbir şeye. Baloya ezikler çok güzel gitmek isteyecekler. Neden? Çünkü elbiselerin hepsi eski püskü. Ve burada da ben devreye gireceğim. Aslı'yı böyle baştan çıkartacağım. Hep beraber alışverişe gideceğiz. Baloya hangi kıyafetle gideceklerine de ben karar vereceğim. Sonra Ozan bir bana bakacak, bir şu Ezi'ye bakacak ve gözleri benden alamayacak.
Dişinde maydanoz kalmış hayatım.
Gitti mi? Gitti. Ve gözleri benden alamayacak. Hadi kalkın.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena.
Na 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 Selena, Selena. Na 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 Selena, na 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 Selena.